Arkadaşlar bakın, bu çok önemli bir video olacak. Bu videoda yorumlara ilk Roblox adını yazan kişi benimle beraber ee, haftaya pazartesi değil de haftaya salı günü saat on sekiz sıfır sıfırda benimle Roblox'ta istediği herhangi bir oyunu oynamaya hak kazanacak arkadaşlar. O kişi Roblox adını yazıp yanına da parantez içinde hangi oyuna girmemizi istiyorsa onu yazsın. Bakın arkadaşlar, bu videoya kesinlikle like atmanız lazım. Kesinlikle, çünkü çok güzel bir video olacak. Yani, yani bir takipçimden artık onunla beraber oyun oynayacağız. Yorumlara kendi Roblox isminizi yazıp yanına da parantez içinde hangi oyuna gireceğiz? Mesela Pass or Die veya Roblox veya başka herhangi bir oyuna girmemiz istiyorsanız kanala abone olup like atıp yorumlara da dediğimi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle bakın, bu çok önemli bir video. Kesinlikle denemeyi unutmayın. Aklınıza çıkarmayın ve bay bay.